Merhaba çocuklar. Yeniden karşınızdayım. Bugün günlerden çarşamba. Yeni bir aya girdik. Dün bahsetmiştim size. Bugün Nisan'ın birinci günü çocuklar. Nisan ayına geldik. Artık tamamen baharın kendini gösterdiği, güneşin bize göz kırptığı bir mevsimdeydik değil mi? Ve tamamen bu göz kırpmaların yavaş yavaş böyle gülümseme haline geldiğini, güneşin daha çok kendini belirginleştirdiğini gözlemleyeceğiz çocuklar. Ama bazen daha bahsettiğim gibi ilkbahar yağmurları da yağabilir. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz çok yağışlı bir zaman dilimi geçirmiştik. Umarım bundan sonra Nisan ayı ile birlikte daha güneşli ve daha güzel günlerle karşı karşıya oluruz. Ee, size e, konumuz bugün ulaşım ve ulaşım araçları çocuklar. Biraz ulaşım nedir? Ulaşım nelerle sağlayabiliriz? Ulaşım araçları neler? Bunlar üzerine konuşmak istiyorum ama öncesinde size e, bu haftanın günleri şarkısını bilgisayarımda açmak istiyorum. Biraz haftanın günlerini tekrar edelim. Evde olduğunuz süre zarfını unutmanızı istemiyorum. Bugün haftanın üçüncü günü, yani sayalım. Birinci günü pazartesi, salı, neymiş? Çarşamba günü. Evet, onun için ben size bilgisayarımdan şöyle açacağım ve sizle birlikte dinliyoruz.
Günlerini biliyor mu? Bu şarkıda haftanın yedi günü var.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane,
yedi tane.
Şimdi fısıldayarak.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane.
Şimdi bağırarak.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane.
Şimdi çok hızlı. Pazartesi,
Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane. Bravo! Harikasınız çocuklar. Haftanın günlerinde saydığımıza göre bunu bir durduralım önce. Evet, durdurduk. Ulaşıma geçmek istiyorum çocuklar. Ulaşım nedir? Bir düşünebilir misiniz? Ulaşım ne olabilir? Ulaşım. Daha önce hiç duydunuz mu ulaşım kelimesini? Duymuş da olabilirsiniz, duymamış da olabilirsiniz. Ulaşım çocuklar bir nesnenin ya da bir kişinin bulunduğu ortamdan başka bir farklı ortama gitmesi eylemidir. Mesela diyelim ki ee, bu bir penguen, değil mi? Bu penguen bulunduğu ortamından, örnek veriyorum. Yani şu an belki biraz şey olabilir ama örnek olarak diyelim ki bulunduğu ailesinin yanından farklı bir uzaktaki bir akrabasının yanına gitmesi ya da farklı bir ortama geçmesi ya da bir hayvanat bahçesinde ya da bir akvaryumda, denizaltı akvaryumunda işte bir yerde gösterilmesine, bu ortamdan bu ortama gitmesine ulaşım deniliyor çocuklar. Ulaşım eylemi olmuş oluyor. Bir yerden başka bir yere geçmesi eylemine ulaşım diyoruz çocuklar. Ben neyse bunu buluruz. Ee, bir nesnenin ya da bir kişinin bulunduğu yerden farklı bir yere gitme eylemine ulaşım diyor. Yani ulaşım eylemi yapıyoruz. A noktasından B noktasına gidiyoruz. Neyle gidersek gidelim. İster yürüyerek gidelim, ister arabayla gidelim, isterse başka bir araçla gidelim. Ama bir nesnenin bir yerden bir yere gitmesine ulaşım eylemi deniliyor. Yani şöyle tahtamda göstereyim size. Ulaşım, diyelim ki şurada ben varım. Bu ben. Ben evimden sabah kalktım çocuklar. Sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım, üzerimi giyindim ve sizin yanınıza okula gelmek istiyorum. Okula gelmek için ne yapıyorum? Yola çıkıyorum. Ondan sonra araca biniyorum, servise biniyorum ve Okula geliyorum. Ne yapmış oluyorum? Ulaşmış oluyorum. Ben evimden nereye geldim? Yola çıktım, arabaya bindim ve okula geldim çocuklar. Yani bir kişi, ben kişiyim. Kişi bir yerden bir yere gitme, farklı bir ortama, bir alana gitmesine ulaşım deniliyor. Köyler arası olabiliyor ulaşım, şehirler arası olabiliyor. Uluslararası yani ülkeler arasında da e, bir yerden bir yere gitmeye ulaşım deniliyor. Ulaşım e, çocuklar bir yerden bir yere gitmeye. Ama bir yerden bir yere giderken nasıl gidiyoruz? Evet, yürüyerek de gidiyoruz. Arabayla da gidiyoruz. Otobüsle de gidiyoruz. Uçakla da gidiyoruz. Gemiyle de gidiyoruz. Vapurla da gidiyoruz. Birçok ulaşım aracıyla gidiyoruz çocuklar. Size şuradan şöyle göstermek istiyorum. Bu ulaşım, değil mi? Ulaşım araçlarından araçları hemen bölelim. Bir karayolu. Ulaşım araçları da çocuklar kendi içinde alanlara bölünüyor. Bir, karayolu ulaşımı. İki, e, hava yolu ulaşım araçları. Üç, deniz yolu ulaşım araçları. Dört de şöyle yapalım. E, demir yolu ulaşım araç. Çok güzel yazamadım çocuklar, siz anlayın diye kısaca yazıyorum. Ulaşım da, ulaşım araçları da çocuklar kendi içinde dörde ayrılıyor. Bir, karayolu ulaşım araçları, iki, hava yolu ulaşım araçları, üç, demir yolu ulaşım araçları, dört, deniz yolu ulaşım araçları. Bu demiryolu, karayolu, deniz yolu ulaşım araçları nelerdir çocuklar? Karayolu ulaşım aracı kara üzerinde, yani yol üzerinde giden bütün araçları kapsayan e, otobüs, araba, kamyon, bisiklet, onları da gireceğim. Onları kapsayan bütün hepsine karayolu ulaşım araçları diyor. Hepsini kapsamakta karayolu ulaşım araçları. Burada da görüyorsunuz zaten traktör bir karayolu ulaşım aracı. Kamyon bir karayolu ulaşım aracı. Çünkü yol üzerinde gidiyor çocuklar. Yol, yani yolun olduğu yer kara oluyor. Karayolu diyoruz biz ona ve karayolunda bisiklet. Ondan sonra e, burada da görüyorsunuz. Bakın karayolunda gidenleri.
Deniz yoluna geçmiş olursak çocuklar, ikincisi deniz yolu ulaşımı. Deniz yolu ulaşımında yani deniz üzerinden bir noktadan bir noktaya gitmeye deniz yolu ulaşımı deniliyor. Yani deniz yolu ulaşımında da çocuklar gemiye bindiniz mi? Gemiler, vapurlar, ondan sonra botlar, kayıklar, bunlar da bir ulaşım aracı. Ben mesela kayıkla yani kısa bir mesafeden bir yerden bir yere gidebiliriz. Büyük bir arabaların bindiği vapurlar var çocuklar. Arabalı vapurlar. Bir şehirden bir şehire götürüyor. Mesela İstanbul Yalova arasında arabalı vapurlar var. Arabalı vapura bindiğiniz zaman İstanbul'dan Yalova'ya ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Gemiler var. Eminönü'ne geçmek için biniyoruz. Vapurlar var. İnsan taşıyan vapurlar, araba taşıyan vapurlar ve bir sürü çevremizde var. Eminim ki hepiniz de bu ulaşım araçlarına binmişsinizdir. Ondan sonrasında e, demir yolu ulaşımı demiştik. Demir yolu ulaşımında ben tren bulduğum için buraya tren koydum. Tren çocuklar. Trenleri ilk e, çıktığı zamanlarda tren adı konulmadan önce lokomotif deniliyordu. Lokomotif. Lokomotifler, tren sonra oldu. Trenler. Şimdi etrafımızda yani demir yolu çocuklar bir yerden bir yere mekanik üzerinde gittiğimiz, yani demir üzerinde gittiğimiz yola demir yolu deniyorlar. Kara üzerinde bulunuyor ama demir üzerinde gidiliyor çocuklar. Bir makinistin sürmesiyle, bir makinistin yardımıyla giden ulaşım aracına, karayolu ulaşım yani demiryolu ulaşım aracına e, tren, tramvay, ondan sonrasında lokomotif dedik. Ondan sonra metro çocuklar. Bunlar makinist aracılığıyla kullanım sağlıyor ve demirin üzerinde gidildiği için demir yolu ulaşım araçları deniliyor. Bir de hava yolu ulaşım araçları var çocuklar. Hava yolu da hava gökyüzünde giden ulaşım araçları bir noktadan bir yere ulaşım için kullanılıyor. Demiryolu ulaşım aracı da, ay pardon çocuklar, hava yolu ulaşım aracı da neler olabilir? Gökyüzüne baktığınızda ne görüyorsunuz? Uçak görüyorsunuz, helikopter görüyorsunuz, <clears throat> zeplin, balon ve benzeri gibi e, araçlara da ul, e, hava yolu ulaşım araçları diyoruz. Biraz karıştı değil mi çocuklar? Karayolu, hava yolu, deniz yolu vesaire derken bayağı bir karıştırdık. Ama ben bunları yarın size bu karayolu ulaşım aracı, hava yolu ulaşım aracı, deniz yolu ulaşım aracı ve demir yolu ulaşım araçlarını detaylandırarak sonraki günlerde ikiye böleceğim. İkisini bir gün anlatacağım, ikisini bir gün anlatacak şekilde o şekilde devam edeceğim. Yani ulaşım kısacası bir noktadan bir noktaya gitmeye eylemine ulaşım deniliyor. <clears throat> Ulaşmak sadece araba, uçak vesaire gibi olmuyor. Yürüyerek de bir noktadan bir noktaya ulaşıyorsunuz. Mesela okulumuza birçoğunuzun evi yakın değil mi?
Evet, arabayla gelme alternatifiniz de var. Ama yürüyerek de evinizden okulumuza da gelebiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ev ortamından farklı bir ortama, okul ortamına gelmiş oluyorsunuz ve ulaşmış oluyorsunuz. Evden okula ulaşmış oluyorsunuz. Peki çocuklar, biraz size de hani bildiğim kadarıyla söyleyeyim. Uçağı kim kullanır? Kullananın adı nedir? Biliyor musunuz? Pilot. Evet, uçağı pilot kullanır çocuklar. Peki treni kim kullanıyordu? Biraz önce söylemiştim. Treni, metroyu, tramvayı kim kullanıyordu? Makinist çocuklar. Kullanan kişiye makinist deniliyordu. Peki gemileri kim kullanıyor? Vapurları kaptanlar kullanıyor. Onu kullanan kişilerin adına da kaptan deniliyor. Peki karayolunda giden araba, otobüs, kamyon, ondan sonra otomobil gibi araçları kullananlara ne deniliyor? Şoför deniliyor. Evet, harikasınız. Bunu da paylaştıktan sonra çocuklar sizinle bir e, taşıtlar şarkım var. Onu paylaşmak istiyorum. Sonrasında da bilmeceler sorup günümüzü kapatmak istiyorum. Yarın sizinle sanat etkinliği yapacağız. Materyallerim yanımda. Çok heyecanlıyım. Siz de yarın için bir tuvalet kağıdı rulosu hazırlarsanız çok sevinirim. Bugünden size söylüyorum. Tuvalet kağıdı rulosunu hazırlarsanız yarın sanat etkinliğimizi kullanacağız çocuklar. Anlaştık mı? Tuvalet kağıdı rulosu olabilir ya da evde kullandığınız, mutfakta kullandığınız kağıt havlu rulosu olabilir. Bugünden söylüyorum. Yarın dersimizde sanat etkinliği onunla yapacağız. Ona göre hazırlığınızı yapın. Fon kartonu kullanacağız ama isterseniz kendiniz önceden beyaz kağıdı istediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Onu o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdiden size sanat etkinliğimizin materyallerini söylüyorum. Hazırlayın ve yarın benimle birlikte etkinliklerinizi yapıyorsunuz. Anlaştık mı? Şimdi size taşıtlar şarkımızı açıyorum. Biraz önden bilgilendirelim sizi. Bakalım sevecek misiniz? Görünüyordur umarım.
Düdük çalar ince ince yolcular binince.
İnce ince yolcular gelince, düdük çalar ince ince yolcular gelince,
Düdük çalar ince ince yolcular binince. Gidiyor çufu çufu çuf uzaklarda gözü, Güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi.
uzaklarda gözü
Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Otomobil fırlar birden kalkarken yerinden. Otomobil fırlar birden kalkarken yerinden. Katıyor tozu dumana uzaklarda gözü. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Vapurlar suya dizilir, denizde süzülür. Vapurlar suya dizilir, denizde süzülür. Gidiyor dumanına bak, uzaklarda gözü. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Yolcular rahat uçakta, aldırma hiç korkma. Yolcular rahat uçakta, aldırma hiç korkma. Gidiyor göğe bakıyor, uzaklarda gözü. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi.
Bravo! Harikasınız çocuklar. Bunu evde de dinleyebilirsiniz. Benim bilmecelerim var ama ben bu bilmeceleri size yarın sorsam olur mu çocuklar? Yarın sorarım. Çünkü konumuzla ilgili olan bilmeceleri yarın sorarsam daha güzel olur. İsterseniz ama şu anda bir tanesini sorabilirim size. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Altında tekeri var dört tane, üzerinde de yük çekiyormuş. Sizce bu ne olabilir? Her zaman gördüğünüz karayolunda giden bir taşıt. Araba! Evet! Harikasınız. Bir tane daha sorayım size. Kanadı var, kuş değil. Yolları yokuş değil. Havaya baktığımızda gördüğümüz bir taşıt olabilir çocuklar. Nedir sizce? Kanadı var, kuş değil diyor. Evet, uçak. Bravo, harikasınız. Bugünkü dersimizi bitirmeden önce sizinle <clears throat> Bir tekerleme yapalım. Sevdiğiniz tekerlemeyi, özlediğiniz tekerlemeyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu yaparken okulda çok keyif alıyordunuz. Ve e, yeniden yapmak istiyorum. Hazırsanız hemen hatırlayacaksınız. Sar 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 ne var orada? Bir tırtıl gidiyor işte kırlarda. Sar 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 ne var orada? Bir tavşan zıplıyor işte ormanda. Sar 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 ne var orada? Bir kedi çıktı işte karşıma. Sar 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 ne var arada? Bir kartal uçuyor işte havada. Sar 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 ne var orada? Bir kaplan geldi oynamaya <laughs> diyerek sizi sevgiyle kucaklıyor ve çok öpüyorum. Umarım evde de sağlığınıza dikkat ediyor, gerekli önlemleri almış şekilde ellerinizi sık sık yıkıyor ve sağlıklı besleniyorsunuzdur çocuklar. Su içmeyi de unutmayın. Öpüyorum. Yarınki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Malzemelerimizi hazırlamayı unutmayın çocuklar. Sizleri seviyorum.